Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle N F S Most Wanted oynuyoruz, yani Need for Speed. İlk önce bir ayarlara girelim. Ayarlarda nasılmış? Ses. Sesi full yapalım. Çık. Okey. Video. Tamam. Bunlara gerek yok. Yarış yapalım arkadaşlar. İlk bunu yapalım. Ardından da zamanlı yapalım. Evet. Oto. Hadi bakalım.
Racing is our way of proving your actual run times. Let's just say not everyone in the blacklist can be trusted. All you have to do is snag a ticket from one end and race to the other. You have a limited amount of time to get from one toll booth to the next, so keep an eye on your timer.
Evet arkadaşlar. Yarış başlıyor. Volkswagen araba. Hadi bakalım. Hadi. Kaç basar acaba? Şuradan gideceğim. Gideceğim. Kaç basar bakalım. Hadi. Daha yüksek basar bu. İnanıyorum bu daha yüksek basar. Ters yoldan gidiyoruz lan. Ana, ters yoldan gidiyoruz. Hop. Ah be, çarptım. Evet. Çok iyi. Lan? Bitmedi mi? Ana, ben bitti sandım ya lan. Şunları da kırayım. Tamam. Evet. Aa, polis. Polis, hadi görüşürüz. Uh-oh. Peşim, şimdi peşimize polis takıldı ya. Aa, bir tane daha. Ne böyle? Hadi hepsini geçiyorum. Ha, bir yan döndü. Allah'ım yarabbim, bir arkada kaldı. Ha, bir tane daha. Evet. Çok iyi.
Gitti. Gidebildim, sonrasında gidiyorum şu anda. Evet. Aha gitti aç. Tam ters yoldan biri çıkmasın vallahi koyarım. Ben düz yola geçeyim de biri çıkar şimdi. Çarparım ederim ondan sonra. Hadi. Oha abi çok hızlı gidiyorum. Öyle böyle hızlı gitmiyorum. Oha yüz elliyi gördü. Ben yüz elliyi gördüm şahsen. Hadi ve bitti. Winner. Ay. Tamam. Evet. Zamanlı yapalım. Açıldı. Zamanlı yapalım bir de. Oto. Hadi bakalım. Aha. Aa, direkt polislerden kaçıyoruz. Bo bo bo. Aa, yanlış yanlış yanlış. Bas lan, çekil lan önümden. Çekil lan önümden. Ha, kaçarım böyle. İstediğim yerden dönebiliyorum herhalde. Aynen aynen istediğim yerden dönebiliyorum. Şurada iki tane daha polis var herhalde. Çekil lan, çekil lan. Hadi onu çarptırayım derken kendimi çarptım. Çekil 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 çekil. Çekil lan. Hadi. Ya, yakalandık. Allah'ım yarabbim. Restart okey. Ha bir tane daha polis. Ha bir tane daha. Evet iyi kaçıyorum ha.
Hadi. <laughs> Arabayı çarptı. Lan. Hı. Gel lan hadi. Hadi yakala hadi. Duman çıkıyor birinden de götünden. Hadi bakalım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hala peşimdeler ya. Bırakın peşimi ya. Yürü git. Git peşimden git git. Ters yola sokuyorsunuz beni. Allah Allah. Ay yürü git ya. Yürü git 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 lan. Oha yana itti beni. O şerefsiz. Vay haşsiz. Hadi. Hadi. <laughs> Biri ters yoldan gitti. Bas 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 bas. Oo, kaybettiler beni. Kaybettiler kaybettiler, sorun yok. Kaybettiler beni şu anda. Arıyorlar. <laughs> İzimi kaybettirdim son anda vallaha. İyi oldu. <coughs> Evet. Evet. Tamam. Bu da tamamdır. Şu yarışı yapalım şimdi. Oto. Oo, bu sefer farklı bir araba, güzel. Hadi, güzel. Güzel basıyor, güzel. İyi. yüz yirmiyi geçti. yüz elliyi geçer mi bu? Bu araç yüz elliyi geçer mi? yüz elli görür yüz elliyi ya. Ah be, düştü orada, çarptım ya, o yüzden düştü araba. Araba <laughs> hızı biraz düşürdü orada çarptım yüzden. Ters yoldan gideceğim lan. Hungry. Honey. Hurry.
Tamam. Hiç polis çıkmadı. Polis çıkardı normalde. Allah Allah. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Güzel. İyi. Güzel. Geçer miyim lan? Aa, geçtim. Ben oraya herhalde kilitli sandım. Bir an öyle sandım ama değilmiş. Güzel. Hadi hadi. Geçelim. Geçtim. Tam bonus. Abo. İki tane polis. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Hadi bakalım. <laughs> Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar ne ya? Allah'ım yarabbim. Anam. Çöp kovasına çarptık ama bir şey demez inşallah. Kaybettiler izimi. İzimi kaybettiler. Aa, bir tane daha polis. Peşimde şu anda. Öbürleri izimi kaybetti diyor. Sen nasıl çıktın? Allah'ım. Peşimde vallahi izliyor beni. Aha, sıçtık. Bir tane daha. Ha, o, tamam o sorun değil. Anan önümden çıktı lan. Yürü git lan. Hadi. Nerede bizim şu benzinlikler nerede? Hadi. Çabuk hadi hadi hadi. Şurada var. Evet. Tamamdır. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.